Endüstriyel devrimler insanlığın geleceğini şekillendiriyor. Bugün Endüstri dört sıfır ile dördüncü devrimin tam ortasındayız. Peki bu devrim iş dünyasını ve üretimi nasıl dönüştürüyor? Gelin Anyrob ile birlikte keşfedelim. Endüstri dört sıfır, nesnelerin interneti, yapay zeka, büyük veri ve bulut bilişim ile dijital ve fiziksel dünyayı birleştiriyor. Makineler artık birbiriyle konuşuyor, üretim hatları gerçek zamanlı verilerle optimize ediliyor. Hatalar anında tespit ediliyor, enerji tasarrufu otomatikleşiyor. Bu sadece bir teknoloji değil, akıllı üretimin yeni bir dili. Teknolojiyle iş süreçlerinizi dönüştürmenin tam zamanı. Sadece birkaç adımda çalışmaya başlayabilirsiniz. P L C'nizin I P adresini ve almak istediğiniz veriyi girin. İster saniyeler içinde, ister belirlediğiniz aralıklarla verilerin toplanmasını sağlayın. Üstelik topladığınız verileri grafiklere dönüştürebilir, Excel'e aktarabilir ve hatta e-posta ile paylaşabilirsiniz. Anyrob'un son kullanıcılar için geliştirdiği ücretsiz demo yazılımı, makinelerinizden kritik verileri hızlı ve kolay bir şekilde toplamanıza, görselleştirmenize ve raporlamanıza olanak tanıyor. Anyrob'un bu güçlü çözümünü ücretsiz olarak denemek çok kolay. info at anyrob nokta com adresine bir e-posta gönderin ve işlerinizi daha verimli hale getirin.